Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Osmanlı siyasi tarihi hakkında soru çözmüştük. Şimdi ise inkılap tarihi ile ilgili soru çözeceğiz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz Trablusgarp Savaşı değerli arkadaşlarım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım bu bilgilerden hareketle yorum üreteceğiz. Trablusgarp Savaşı sırasında Mısır'ı işgal altında tutan İngilizlerin tarafsızlığını ilan etmesi üzerine Osmanlı Devleti Trablusgarp'a asker göndermemiştir. İçinde Mustafa Kemal ve Enver Paşa gibi gönüllü subayların bulunduğu bir grup Trablusgarp'a giderek buradaki halkı İtalyanlara karşı örgütlemişlerdir. Sevgili arkadaşlarım, Mustafa Kemal gazeteci Şerif lakabıyla giderken Enver Paşa Kuyumcu Hamdi lakabıyla gitmiştir. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi bu bilgilerden hareketle nasıl yorum üreteceğiz? A şıkkına baktığımızda İngilizlerin tarafsızlık politikası İtalya'nın çıkarlarına hizmet etmiştir. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Çünkü sömürge yollarını açmıyor İngiltere. O yüzden de İtalya'nın hoşuna gidiyor bu durum. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısı yoktur değerli arkadaşlarım. Doğrudur. O yüzden gönüllü subaylar gideceklerdir. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı ordusu fiilen savaşmamıştır. Gönüllü subaylar sadece kılık değiştirerek gidiyorlar. Trablusgarp halkı İtalya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıştır. Halk İtalyanlara karşı örgütlenmiştir değerli arkadaşlarım. İtalyanlarla İngilizler Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak antlaşması yapmıştır. ÖSYM böyle soruları çok seviyor değerli arkadaşlarım. Savaştan önce İtalyanlar İngilizler ile değil, kimlerle ittifak antlaşması yapıyor? Ruslarla değil mi? Antlaşmamızın ismi neydi? Tabii ki Rakoniki'ydi. Rakoniki Antlaşması. Bunu unutmamamızda fayda var değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkıdır. Dikkat ediyoruz. Sizin için bu soru basit olacaktır eminim. Bakalım. Yukarıdakilerden hangileri Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheler arasındadır? Değerli arkadaşlarım, şifremiz şu şekilde. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Çıkış olarak yapabilirsiniz. Ya da Çakas diye. Çanakkale Mustafa Kemal'in katıldığı cephelerdir. Kafkas, en son Suriye, Filistin. Bu kadar. Bunları şifreleyebilirsiniz. Çanakkale var mı? Var. Mustafa Kemal generallik ve albay rütbesi alıyor hatta. 19. Tümen. Doğrudur. Kanalda Mustafa Kemal yok. Kanal cephesinin amacı neydi? Taarruz cephesiydi değil mi? Mısır'ı ele geçirmekti. Süveyş kanalını ele geçirmekti ama İngilizlere karşı başarısız olunuyordu. İki olan yerleri eleyelim. Yükümüz hafiflesin. Gitti gitti. Suriye, Filistin var mıdır? Vardır. Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atanıyor Mustafa Kemal. Kafkas. Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alıyor değerli arkadaşlarım. Doğrudur. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 4'tür. Şöyle. Cevabımız D şıkkı.
Gelelim Mondros Ateşkes Antlaşması'na. 30 Ekim 1918. İmzalayan kişi kimdi değerli arkadaşlarım? Bahriye Nazırı Rauf Orbay. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda yer alan İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum ortaya çıkarsa önceden haber vermeksizin stratejik öneme sahip olan yerleri işgal edebilecektir. Şimdi değerli arkadaşlar, maddesi ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Burada yorum yapabiliriz işte. Bu maddeden ne gibi yorumlar çıkarabiliriz? Şimdi ilk önce baktığımızda İtilaf Devletleri'nin işgallerini haklı nedenlere dayandırmak istediği. Buradaki amaç hukuki zemin hazırlamaktır. Değil mi? Doğru mudur? Doğrudur. İşgallerle ilgili dünya kamuoyunda oluşabilecek tepkilerin İtilaf Devletlerince önlenmeye çalışıldı. Doğru mu? Doğrudur. Diyor ki onlar bizi tehdit ederse biz işgal edeceğiz. Uluslararası kamuoyu ne yapsın bunun karşısında? Haklı olarak onları ortaya çıkarır. İtilaf Devletlerinin Türk halkının birbirleriyle haberleşmesini engellemeye yönelik tedbirler aldı. Şimdi bu 7. maddemizdir. Böyle bir şey var mı? İtilaf Devletleri zaten başka maddelerde ulaşım araçlarına el koyacak. O yüzden bunu eledik. Cevabımız 1 ile 2 olacaktır değerli arkadaşlarım. Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Böyle sorulara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bölmek isteyenlerle gerekirse mücadele edilecektir. Kararı ilk kez aşağıdakilerden hangisinde kabul edilmiştir? Ulusal sınırlardan ilk defa nerede bahsedildi diye soru karşınıza çıkacak. Denemelerde de çıkacak, sınavda da karşınıza çıkabilir. Buradaki cevabımız Erzurum Kongresi'dir. Amasya Genelgesi milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtiliyor. Değerli arkadaşlarım, Cevat Abbas. Sivas Kongresi'nde, Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar bir kez daha gündeme getiriliyor ve kesin bir dille reddediliyor. Amasya görüşmeleri. Kimler katıldı değerli arkadaşlarım? Mustafa Kemal katıldı. Hulusi Salih katıldı. Bekir Sami Bey katıldı. Buraya sığmıyor. Bekir Sami, Rauf Orbay ve Hulusi Salih. Sığmadı ama umarım beni dinlemişsinizdir. Oldukça önemlidir. Dörtlü kişilere dikkat ediyoruz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi Amasya görüşmelerinden sonra açıldı. Misak-ı Milli kararları alındı ve İstanbul işgal edildi. Buradaki cevabımız A şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, Misak-ı Milli kararlarının alınmasında rol oynayan grup Felah-ı Vatan'dır. Rauf Orbay'ın başkanlığını yaptığı grup. Ekstra bilgi olsun. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletleri'nin boğazlar ve çevresindeki güvenliklerini korumak amacıyla desteklediği ayaklanmadır? Buraya yıldızı atıyorum. Tipik ÖSYM. İtilaf Devletleri milli mücadelecileri oyalamak, boğazlar ve çevresini denetim altında tutmak ve azınlıklardan yararlanmak amacıyla Büyük Millet Meclisi'ne, <laughs> Birleşmiş Milletler diyecektim az kalsın. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalara destek vermişlerdir. Değerli arkadaşlarım, Boğazlar ve çevresindeki güvenliklerini korumak için Bolu, Hendek ve Düzce ayaklanmasını çıkarmışlardır. Kuvayi İnzibatiye neydi? Halifelik ordusuydu değil mi değerli arkadaşlarım?
Kuvayi Milliye'yi ortadan kaldırmak için kurulmuştu Damat Ferit tarafından. Ahmet Anzavur keza aynı şekilde yine Damat Ferit İstanbul hükümeti tarafından doğrudan çıkarılan iki isyandır. Delibaş Mehmet Konya Bozkır'da çıkmıştı. İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümeti tarafından kışkırtılmıştı. Milli Aşiret Urfa'da çıkan ayaklanmadır. Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız A şıkkıdır. Gazeteler. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nde milli mücadele ruhunu geniş kitlelere ulaştırabilmek için çıkarılan gazetedir? Şimdi İrade-i Milliye'yi bırakalım. Ceride-i Havadis Osmanlı tarihinin, yani Osmanlı Devleti'nin yarı resmi gazetesidir. Hakimiyet-i Milliye Sivas Kongresi değil 1. TBMM'ydi değil mi değerli arkadaşlarım? 1. TBMM. Tasviri Efkar Şinasi burada da rol oynamıştır. Tercüman-ı Ahval'da da Şinasi var değerli arkadaşlarım. Tanzimat dönemi İstiklal olamaz zaten. Sivas Kongresi 4 Eylül 1919'dur. İrade-i Milliye 14 Eylül 1919'da çıkarılıyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada İrade-i Milliye'dir. O bilgi değişebilir. Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazete İrade-i Milliye olarak geçiyordu. Yeni kaynaklar bize neyi gösteriyor? Akademik kaynaklar Hakimiyet-i Milliye olduğunu gösteriyor ama kafanız karışmasın, ÖSYM daha değiştirmedi çünkü. Ama değiştirecek. Kurtuluş Savaşı ile ilgili aşağıdakilerin hangisinde birincide verilen olayın ikincide verilen gelişmeye neden olduğu savunulamaz? Dikkat ediyoruz böyle sorulara. Londra Konferansı'nın düzenlenmesi, İtilaf Devletleri'nin Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanıması. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Peki Büyük Millet Meclisi'ni kim davet etti? Onu biliyor muyuz? İtalya. Değerli arkadaşlar. Gümrü Antlaşması'nın imzalanması, Doğu cephesinin kazanması, kapanması. Kapandıktan sonra Kazım Karabekir nereye gönderiyor değerli arkadaşlarım? Malzemeyi batıya gönderiyor. Doğrudur. Fransızlarla Ankara Antlaşması'nın imzalanması, Caber Kalesi'nin Türk toprağı olduğunun kabul edilmesi. Doğru mudur? Doğrudur. Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırımız da belirleniyor. Sakarya Savaşı'nın kazanılması, Mustafa Kemal'e generallik rütbesinin verilmesi. Bunu bir bırakalım. Kars Antlaşması'nın imzalanmasıyla doğu sınırımız kesinlik kazanıyor. Batum kesinlikle Gürcistan toprağıdır. Sevgili arkadaşlarım, Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal mareşallik rütbesi alırken gazilik unvanı da alıyor. Generallik rütbesini Çanakkale'de almıştı zaten. Orgeneral ve albay. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. Umarım buraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktur. Saygı çerçevesinde güzel yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ben her türlü eleştiriye açığım değerli arkadaşlarım. Zaten ben sizleri burada zorla tutmuyorum. Beğenmezseniz izlemezsiniz. Yani bazıları yorum yapmak için yorum yapıyor. O yüzden nefret ediyorum gerçekten. Kardeşim beğenmedin mi? Kapı orada. Beğenmedin mi? İzleme ya. Yorum yapmak için yorum yapma yani. Değerli arkadaşlarım.
Neyse. Benim amacım burada en net bilgiyi size sunmaktır. Diksiyon kötü olsun olmasın bu benim umurumda değil. Önemli olan sizin faydalanmanızdır. Değerli arkadaşlar, bazen yorgun olduğum için ki toparlayamıyorum. İnsanlık halidir. Ki zaten ben bir tarihçiyim, edebiyatçı değilim. Gidin edebiyat çalışın diksiyon istiyorsanız. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Lozan Barış Görüşmeleri 20 Kasım 1922'de başlamış. Ancak İtilaf Devletleri'nin Osmanlı borçlarının ödenmesi, kapitülasyonlar, İstanbul ve Boğazların boşaltılması, Musul gibi konularda anlaşmaya yanaşmaması üzerine 4 Şubat'ta sona erdi. Biliyorsunuz ki Lozan erteleniyor. Haberiniz var değil mi? Çünkü TBMM ilk önce kabul etmiyor değerli arkadaşlarım. Ondan sonra yine bir araya geliyor bunlar. Şimdi bu bilgilere göre ne gibi yorum yapabiliriz? Sevgili arkadaşlarım, A şıkkına baktığımızda İtilaf Devletleri'nin yeni Türk Devleti'ni Osmanlı Devleti'nin devamı olarak gördüklerine, Osmanlı borçlarının ödenmesi varsa bu bize neyi gösteriyor? Devamı olduğunu gösteriyor. Gitti. 1952 yılına kadar da ödeyecek. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlık ve egemenlik haklarından taviz vermek istemediğini, o yüzden erteliyor. Boğazlar ve çevresinde İtilaf Devletlerince bağımsız bir devlet kurulmak istendiğine, bunu bir bırakalım, birazdan geleceğim. İtilaf Devletleri'nin stratejik öneme sahip olan bölgeleri Türklere bırakmak istemediğine. Diyor ki İstanbul ve Boğazlar boşaltılacak, Musul'u da almayacaksınız. Aman aman. İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'nden elde ettikleri ayrıcalıkları sürdürmek istediğini. İstiyor mu? İstiyor. Neyi istiyor? Kapitülasyonların devamını istiyor ama izin verilmiyor. Taviz vermiyor Türkiye burada. Yeni Türk Devleti. Boğazlar ve çevresinde İtilaf Devletlerince bağımsız bir devlet kurulmak istediğine dair bir durum burada yoktur ki yorum da yapamayız. Sadece İstanbul ve Boğazların boşaltılmasını istiyorlar. Yeni bir devlet burada kurulmayacak değerli arkadaşlarım. Anlıyoruz değil mi? Cevabımız o yüzden C şıkkıdır. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Atatürk'ün Türkiye halkı asırlardan beri hür ve bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı bir yaşama gereği saymış bir kavmin kahraman evlatlarıdır. Bu millet bağımsızlıktan uzak yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşayamayacaktır. Sözleri aşağıdaki ilkelerin hangisiyle doğrudan ilgilidir? Anahtar kelimelerimizi bir alalım. Bakın Türk, Türkçe, Türkiye varsa bu durum bizi neye götürür? Şimdi söyleyeceğim. Bağımsızlık varsa bu durum bizi neye götürür? Açıklayacağım. Sevgili arkadaşlarım, Türk, Türkçe, Türkiye varsa ve bağımsızlıktan bahsediliyorsa bu durum bizi neye götürür? Milliyetçiliğe götürür. Cumhuriyetçilik, ulusal egemenlik, ulus iradesini esas alır. İnkılapçılık, muasır medeniyet seviyesini esas alır. Çağdaşlaşmayı esas alır. Laiklik, akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyetini esas alır. Halkçılık, topluma hizmeti esas alır. Eşitliği esas alır. Cevabımız burada milliyetçiliktir.
Atatürk dönemini bilmemiz lazım. Değerli arkadaşlarım, Atatürk dönemi banko sorudur. ÖSYM'nin banko sorusu. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleşen olaylardan biri değildir? Umarım düşmezsiniz. Çünkü bazı şıklar biraz tehlikeli. İtalya'nın 12 adayı Yunanistan'a bırakması, Fransa'nın Suriye'den çekilmesi, Almanya'da Hitler'in iktidara gelmesi, Musul sorununun çözümlenmesi, Hatay'ın bağımsız bir devlet olması. Değerli arkadaşlarım, Hatay'ın bağımsız bir devlet olması Atatürk dönemine tekabül etmektedir. İlk Cumhurbaşkanı kimdir? Tayfur Sökmen'dir. Değil mi? Abdurrahman Melek ilk başbakandır. İlk meclis başkanı Abdülgani Bey'dir. Musul sorununun çözümlenmesi Ankara Antlaşması ile çözülüyor. 1926. Doğrudur, doğrudur. Hitler iktidara geliyor. Nazi Partisi bu dönemde iktidara geldi değerli arkadaşlarım. İki savaş arası dönemde dünya. Fransa'nın Suriye'den çekilmesi. Fransa Suriye'den çekiliyor ki bunu da bilin. Orta Doğu ülkeleri iki savaş arası dönemde bağımsızlıklarına ulaşıyorlar. Fransa çünkü çok güç kaybetti değerli arkadaşlarım. İtalya'nın 12 ada Yunanistan'a bırakması 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Antlaşması ile bırakıyor ya da konferansla bırakıyor. Cevabımız A şıkkıdır. Rodos'u da veriyor. Sevgili arkadaşlarım, umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hasta filan değilim, merak etmeyin. Yorumlarınızı görüyorum. Sabah yeni uyanmıştım. O yüzden denemeyi hazırlamıştım. Sizlere fayda sağlamak için elimden geleni yapacağım. 6 Eylül'e kadar beraberiz. Ön lisans için de Ekim'e kadar beraber olacağız zaten. Merak etmeyin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.